Antik Mısır, gizemli piramitleri, görkemli firavunları ve sıra dışı gelenekleriyle insanlık tarihinin en büyüleyici uygarlıklarından biridir. Bu topraklarda Nil Nehri'nin bereketli suları arasında binlerce yıl boyunca gelişen bir kültür, bugün bile insanları hayran bırakmaya devam ediyor. Sahip olduğu bilgi birikimi, inançları, günlük yaşamı ve ölümden sonraki hayata dair yaklaşımlarıyla Antik Mısır, geçmişin sırlarını çözmek isteyenlerin gözdesi olmuştur. Şimdi sizi zamanda geriye götürerek Antik Mısır'ın en ilginç ve şaşırtıcı gerçekleriyle dolu bir yolculuğa çıkaracağım. Mumya denildiğinde akla genellikle firavunlar, kraliçeler ve yüksek rütbeli insanlar gelse de aslında mumyalama işlemi sadece insanlarla sınırlı değildi. Antik Mısır'da kediler, timsahlar, boğalar, balıklar ve hatta arılar bile özenle mumyalanıyordu. Kediler, tanrıça Bastet'e adanmış kutsal hayvanlardı ve öldüklerinde Bubastis tapınağına götürülerek mumyalanır, binlercesi özel mezarlıklara gömülürdü. Timsahlar, Nil'in kudretli tanrısı Sobek'in sembolüydü ve bu hayvanlar da dini amaçlarla mumyalanırdı. Yılanlar, köpekler, kuşlar, kısacası Antik Mısır'da hayvanlar da insanlar kadar öteki dünya için hazırlanırdı. Son yıllarda Sakkara'da ortaya çıkarılan mumyalama atölyeleri, hem insani hem de hayvani mumyalama tekniklerinin ne kadar gelişmiş olduğunu kanıtlıyor. Mısırlılar sadece ölümden sonraki yaşama değil, günlük hayatlarının her alanında yenilikçi ve pratik çözümler üretmeye de büyük önem veriyordu. Diş sağlığına gösterdikleri özen de bunun bir örneğidir. Antik Mısırlılar dişlerini koruyabilmek için toz halinde diş macunu kullanıyordu. Bu diş macununun içeriğinde yumurta kabukları, öğütülmüş öküz toynakları ve bazen de aromatik maddeler bulunurdu. O dönemin yiyeceklerinde bolca kum ve taş parçacığı bulunduğu için diş aşınmaları çok yaygındı. Bu yüzden Mısırlılar diş temizliğini çok ciddiye alıyorlardı. Günümüz medeniyetlerinde bile tam anlamıyla sağlanamayan kadın erkek eşitliği, Antik Mısır'da göze çarpan bir özellikti. Kadınlar, erkeklerle aynı yasal haklara sahipti. Evlenebilir, boşanabilir, mülk sahibi olabilir ve hatta mahkemede dava açabilirlerdi. Kraliçe Hatşepsut gibi bazı kadınlar, firavunluk makamına kadar yükselmiş, ülkeyi tek başına yönetmişti. Bu toplumsal yapı, Mısır'ı döneminin en gelişmiş uygarlıklarından biri yapıyordu. Tıp alanında da Antik Mısır şaşırtıcı derecede ilerideydi. Modern cerrahi tekniklerin öncülerinden sayılırlar. Ameliyatlar yapılır, kemik kırıkları tedavi edilir ve kafa travmalarında trepanasyon yani kafatası delme işlemi uygulanırdı.
Papirüslerde göz ameliyatlarından ortopedik müdahalelere kadar birçok tıbbi yöntem detaylıca anlatılmıştır. Mumyalanan bedenler üzerinde yapılan modern incelemelerde Mısırlıların tıp bilgisinin ne kadar gelişmiş olduğunu ortaya koyuyor. Nil Nehri, Mısır'ın yaşam kaynağıydı. İlginç olan ise Nil'in akış yönüdür. Doğudan batıya değil, güneyden kuzeye akar. Her yıl düzenli olarak taşan Nil, tarım arazilerini sular ve bereket getirirdi. Bu taşkınların zamanı, Tanrı'nın gözyaşları olarak görülür ve tarım takvimleri bu döngüye göre hazırlanırdı. Nil'in taşma düzeni, Mısırlıların takvim geliştirmesine de ilham kaynağı olmuştu. Belki de en ünlü Mısırlı olan Kleopatra hakkında şaşırtıcı bir gerçek. O aslında etnik olarak Mısırlı değil, Yunan kökenliydi. Kleopatra, Mısır'ı yöneten Ptolemaios hanedanının bir üyesiydi. Bu hanedan, Büyük İskender'in komutanlarından biri tarafından kurulmuştu ve kökeni Yunanistan'a dayanıyordu. Antik Mısır'a son altın çağını yaşatan Kleopatra, Mısır'ın son hükümranı olarak tarihe geçti. Mısırlı rahiplerin temizlik konusundaki hassasiyeti de dikkat çekiciydi. Her vücut kıllarını tıraş ederler, başlarını kazıtır ve tertemiz olurlardı. Bu sadece dini bir gereklilik değil, aynı zamanda sosyal bir zorunluluktu. Ayrıca hem erkekler hem kadınlar takma sakal takarlardı. Hatta bazı kraliçeler tanrılarla bütünleşme ritüellerinde takma sakal kullanırdı. Takma sakal, tanrısallığın ve gücün simgesiydi. Mısır'ın ölümle ilgili inançları da çok katmanlıydı. Ölüler için yazılmış metinler, bugün Ölüler Kitabı olarak bilinse de, aslında bu metinlerin gerçek adı, yaşamak için sözcükler anlamına geliyordu. Amaç, ölen kişiye öteki dünyada güvenli ve huzurlu bir yaşam sunmaktı. Bu metinler, büyüler, dualar ve yol gösterici talimatlar içeriyordu. Antik Mısır'da genç bir yazıcı, yasaklı bir mezarda kalp şeklinde bir taş buldu. O andan itibaren mezar yazıtları silinmeye başladı. Tapınaktan fısıltılar yükseliyordu. Kalbini geri ver ya da ruhunu bırak. Ertesi sabah yazıcı ortadan kayboldu. Ondan geriye sadece bir ses kaldı. Sesat'ın kalbi kırıldı. Firavunlar bazen kendilerini cüce gibi tasvir ettirirlerdi. Çünkü cücelik, tanrılara yakınlığı, farklılığı ve kutsallığı simgeliyordu. Mısırlılar için tanrılarla bağ kurmak, dünyevi görünümün ötesinde bir anlam taşıyordu. Takvim konusunda da Mısırlılar öncüydü. Antik Mısır takvimi üç yüz altmış beş günü içeriyordu ve modern takvimin temelini oluşturdu. Nil'in taşma döngüsüne dayalı bu takvim, tarım ve dini festivaller için vazgeçilmezdi. Günlük hayatın vazgeçilmezlerinden biri de Mısır'da biraydı. Hem kadınlar hem erkekler günlük olarak bira tüketirdi. Bira, besin değeri yüksek bir içecekti ve genellikle ekmekle birlikte tüketilirdi. Özellikle işçiler, piramit inşaatlarında çalışırken birayla beslenirdi. Piramitlerin inşası hakkında da ilginç gerçekler var. Sanılanın aksine piramitler köleler tarafından değil, maaş alan işçiler tarafından inşa edildi. Bu işçiler piramitlerin gölgesinde barınır, düzenli olarak beslenir ve devletin desteğiyle çalışırlardı.
Bazı piramitler inşa edildikten yüz yıl sonra bile kullanılmaya devam edilirdi. Yeni firavunlar için mezar odaları eklenirdi. Firavunlar tanrılarla bütünleşme ritüellerinde kadın giysileri giyerdi. Bu ritüeller, tanrıların dişil ve eril yönlerini simgelemek için yapılırdı. Ayrıca mumyalanan kişilerin iç organları çıkarılır. Bu organlar kanopik kavanoz adı verilen özel kaplarda saklanırdı. Kalp ise genellikle çıkarılmazdı. Çünkü kalp, ruhun merkezi olarak kabul edilirdi. Antik Mısırlılar yazı yazarken boşluk kullanmazdı. Hierogliflerde kelimeler arasında boşluk yoktu ve yedi yüzden fazla sembol kullanılıyordu. Yazı, papirüs adı verilen bir tür kağıt üzerine yazılırdı. Ayrıca mürekkep kullanımı da yaygındı. Kırmızı, siyah ve mavi gibi farklı renklerde mürekkepler elde ediliyordu. Eski Mısır'da mürekkep silme tekniği de geliştirilmişti. Bu sayede papirüs tekrar tekrar kullanılabiliyordu. Kediler Mısır'da kutsal kabul edilirdi ve bir kediyi öldürmenin cezası ölümdü. Kediler evlerin bekçisi, tarlaların koruyucusu ve kutsal varlıklar olarak görülürdü. Binlerce kedi mumyası özel mezarlıklarda bulunmuştur. Ayrıca Mısırlılar hayvanlara büyük saygı gösterir ve onları tanrılarla ilişkilendirirdi. İbis kuşu, timsah, şahin, çakal gibi birçok hayvan tanrısal özelliklerle donatılmıştı. Tıp alanında Mısırlı doktorlar büyüyle tedaviyi de uygulardı. Hastalıkların bazılarının kötü ruhlardan kaynaklandığına inanılır ve büyüsel şifa yöntemleri kullanılırdı. Bunun yanında ilk göz ameliyatları da Mısır'da yapılmıştı. Hatta doğum kontrolü için timsah dışkısı bile kullanılmıştı. Mısırlılar hayvan bağırsaklarından yapılan kondom benzeri koruyucu ürünler de kullanıyordu. Antik Mısır'da cinsiyet değiştirme ritüelleri de vardı. Bazı dini törenlerde bireylerin cinsiyet değiştirdiği kabul edilen sembolik dönüşümler gerçekleştirilirdi. Bu ritüeller tanrılarla bütünleşme ve kutsal güç kazanma amacı taşıyordu. Eyeliner yani kohl sürmek sadece estetik bir tercih değildi. Göz çevresine sürülen bu siyah boya, güneş ışınlarını yansıtmak ve göz enfeksiyonlarını önlemek gibi tıbbi amaçlarla da kullanılırdı. Ayrıca Mısırlılar saçlarını örer, peruk takar ve ilk laboratuvar parfümlerini geliştirirdi. Parfümler dini ayinlerde, günlük temizlikte ve sosyal hayatta önemli bir yer tutardı. Nil'in taşma zamanı Tanrı'nın gözyaşları olarak görülürdü. Her yıl düzenli olarak taşan Nil, tarım arazilerini sular ve Mısır'a bereket getirirdi. Bu döngü hem ekonomik hem de dini hayatın merkezindeydi. Mezarlar sadece ölüleri korumak için değil, aynı zamanda mezar hırsızlarına karşı da savunmalı şekilde tasarlanıyordu. Zehirli oklar, çöken tavanlar gibi tuzaklar, mezarları soymak isteyenleri caydırmak için kullanılırdı. Bunun yanında ölülerle birlikte minyatür figürler yani uşeptiler de gömülürdü.
Uşeptiler, öte dünyada ölen kişiye hizmet etmesi için mezara bırakılırdı. Mısırlı yazıcılar mürekkebin yanı sıra papirüsü tekrar tekrar kullanabilmek için silme teknikleri geliştirmişti. Bu sayede pahalı olan papirüs defalarca yeniden yazılabiliyordu. Ayrıca bazı piramitlerde inşaat sırasında bırakılan işçi tırnak izleri bugün bile görülebilir. Sphinx'in burnunun kayboluşu ise uzun süre Osmanlı dönemine atfedilmişti. Oysa yapılan araştırmalar burnun çok daha önce kaybolduğunu gösteriyor. Bu tür efsaneler Antik Mısır'ın gizemini daha da artırıyor. Matematik alanında da Mısırlılar çok başarılıydı. Kesirler, geometri ve ölçüm tekniklerinde ustaydılar. Piramitlerin inşasında hassas geometrik hesaplamalar ve astronomik hizalamalar kullanıldı. Bazı tapınaklar yıldızlara ve takım yıldızlarına göre inşa edilmişti. Karnak Tapınağı, dünyanın en büyük dini yapılarından biri olarak kabul edilir. Astronomi, Mısırlıların günlük yaşamında önemli bir yer tutuyordu. Sirius yıldızının gökyüzünde yeniden belirmesi, Nil'in taşma zamanını haber veriyordu. Bu nedenle Sirius, Mısır kültüründe özel bir öneme sahipti. Bazı piramitler, inşası henüz tamamlanmadan önce kullanılmak zorunda kalmıştı. Çünkü firavunlar beklenenden erken ölebiliyor ve mezarları aceleyle hazırlanıyordu. Aynı şekilde firavunların köpekleriyle birlikte gömülmesine de izin verilirdi. Köpekler, sahiplerine öteki dünyada eşlik etsin diye mezara bırakılırdı. Mumyalama işlemi sırasında bazı ilginç uygulamalar da görülürdü. Bazı mumyaların dili altın yaprakla kaplanırdı. Bu, öteki dünyada kişinin tanrılarla konuşabilmesi için yapılan sembolik bir uygulamaydı. Ayrıca bazı mumyalar ölümden sonra tekrar kazara mumyalanmıştı. Mezar tekrar açıldığında beden yeniden mumyalanırdı. Mısırlılar ölülerinin mezarına meyve, bira, mücevher ve hatta oyun taşları da gömerdi. Çünkü öteki dünyada da bunlara ihtiyaç duyacaklarına inanılırdı. Bu uygulama Mısırlıların ölümden sonraki yaşamı ne kadar önemsediklerini gösterir. Antik Mısır'da hayvan mezarlıkları da oldukça yaygındı. Binlerce kedi, köpek, timsah ve diğer kutsal hayvanlar için özel mezarlıklar inşa edilmişti. Son yıllarda bulunan hayvan mezarları ve mumyaları bu uygarlığın hayvanlara verdiği önemi gözler önüne seriyor. Mısırlılar için yaşam, ölüm ve öteki dünya arasındaki sınırlar son derece geçirgendi. Onlar için ölüm bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Geliştirdikleri mumyalama teknikleri, tıp bilgileri, astronomik gözlemleri ve sanatsal birikimleriyle Antik Mısır, insanlık tarihinin en etkileyici sayfalarından birini oluşturuyor. Bugün Sakkara'da keşfedilen iki bin üç yüz yıllık mumyalama atölyeleri, bize bu süreçlerin ne kadar sistemli ve gelişmiş olduğunu gösteriyor. İleri tıp bilgileriyle dini inançların ve günlük yaşamın birleştiği bu uygarlıkta her ayrıntı özenle düşünülmüş ve hayata geçirilmişti.
Her mezar, her tapınak, her heykel ve her yazıt, binlerce yıl öncesinin insanlarının dünyayı nasıl gördüklerini, nelere inandıklarını ve neyi başarmak istediklerini anlatıyor. Antik Mısır'ın sırları, günümüzde yapılan kazılar ve bilimsel çalışmalar sayesinde giderek daha fazla gün yüzüne çıkıyor. Her yeni keşif, Mısır'ın büyüleyici geçmişine dair merakımızı biraz daha artırıyor. Eğer bir gün Nil'in kıyısında, piramitlerin gölgesinde yürüyebilirseniz, bu toprakların binlerce yıl boyunca taşıdığı hikayeleri ve sırları daha derinden hissedeceksiniz. Antik Mısır'ın gizemi her zaman insanlığın hayal gücünü beslemeye devam edecek.